Selamlar. Taora Survival diye bir oyun. Yalnız bu versiyon şu anda geliştirme aşamasında olan Taora Survival ücretsiz demosuymuş. Hadi başlayalım. Next Fest. Bunu yirmi dakika tutabilirim inşallah. Bazı oyunlar çok güzel geliyor. Dakikaya çıkıyor. Bu ne? Silah bul. Bulayım. Hmm, tamam. Sonra bakma ne lan? Her seferinde yeniden değiştireceğiz mi? Öyle saçmalık mı olur? Hı. otuz odun topla da nereden? Hı. Bunu koy. Oyun pardon da ben nereden odun toplayacağım senin için? Sen nereden dışarı çıkacağım? Hı. Tamam. Oo. Vurduğu yöne doğru bakmaması saçma.
Hı hı. Bunlar zombi değil mi? Kesin zombi. Hı hı. Sen buraya nasıl gideceğiz geri? Altından giriş yeri var mı? Şey olarak varmış. Ben tepesine çıktıydım da manyak gibi. İnşa et. Hmm. Max mesela zanaat. Falan filan. Kumaş. Ee, sen git balta al. Pardon, kazma al. Ve şeyse çok saçma. Bir tane mi koyabilirim yani? Böyle salakça bir şey olabilir mi ya? Bir yay üret. Yay. Ha, odun yok. Tamam. Odunu gidip buluruz. Şu saçma her seferinde ayrı ayrı elime koymaz. Buralara koyabiliyoruz mu? Şuraya da koydurmuyor. O ne lan öyle? Hani güzel gibimsi. Gibimsi diyorum bak.
Hayır. Tahta ok. Yay nerede? Tamam. Oğlum var ya ip işte. on üç tane ip mi istiyorsun? İp neden çıkıyor kumaştan? Ey, daha çok mu kumaş istiyor anlamadım ki. Ee, birazcık garipmiş. Bir de bu kadar uzakta niye? Ağaçlar niye bu kadar uzakta bizden? <clears throat> Bu on on beş dakikalık bir bölüm olur. Yok. Öf be denilecek oyun değil. Mi? Belki denecek oyun ama öf be dedirttir mi şimdilik bilmiyorum. Zombilere baksana. Oğlum kocaman ağaçtan da dokuz odun dokuz yaprak geliyor. Küçücük ağaçtan da ne fark var? Ne anladım ben bundan? Yanlışlıkla su içtim ya. E, E tuşu. E, hala yetmiyor değil mi? Tamam. Hmm. Macera falan filan. Şuraya bir yere gideyim, bir de zombi öldüreyim. Zombi pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Birincisi tamam silah, tabanca, yay şey vermişsin de baltanın yerine şey de koydurabilirdin aynı zamanda.
Oğlum daha ne kadar vurmam gerekecek bu manyakları. Yarısı boşa gitti ya. E tuşuna şey koymak nedir? Su içmek falan. Bak şu an mesela bir geliyorsa nanayı yedik. Sen bir ceylan olsan, geyik avlasak. Hani oğlum geyik. Arkadaş bir yerde de bu kadar spawn etmezsin ama. Ay senin. Yani çok muhteşem beğendim diyemeyeceğim gerçekten. Yani. Her seferinde bunu yaparak selamun aleyküm. Selamun anım. Lan yürü git. Lan yürü git. Lan kepçük öl. Öl ha. Ha. Nesiniz oğlum siz?
Peki bir geyik avla dedim ve geyik nerede? Aha orada mı? Oğlum o at mı? Ha böyle böyle yani çok güzel. Ve ne yapamıyoruz? Böyle bir saçmalık olmaz. Hı. Bu ne lan? Ben bir geyik olsam çıksam dağlara. Ver lan okumu. Pis geyik. Evimi kaybettim. Ben evimi nasıl geri bulacağım? Hah. Korktum lan kayboldum diye nasıl korktum anlatamam size. E bu burada biter yani. Bu çok sevdim diyemeyeceğim. Gerçekten çok sevdim diyemeyeceğim oyunu. Zanaat. Elime mesela nasıl ol şey alıp koyacağım.
Ee, böyle yapacağız. Dört çabuk pişti. Vallahi itiraf edeyim, çok da sevdim diyemeyeceğim. Yani idare eder. Hani bunu şey aldığım zaman idare eder listesine koyacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz.